Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Evet arkadaşlar, bugün gelinliğimizin üçüncü ve son bölümünü çekeceğim inşallah. Ee, arkadaşlar ben dün e, şurada bırak, yani bir önceki bölümde diyelim, şurada bırakmıştım. Şu bir tanesini yaptım. Ee, videomun hemen başında şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bunu ben şu dilimlerini dokuz tane yaptım ama bunu on üç tane yapmıştım. Ne kadar tabii çok yaparsanız o kadar yelpaze şeklinde olacaktır. Bunu da nasıl yapıyorsunuz? Şuradaki artışlarda. Mesela burada ben hiç artırmadım bunda. Normal burayı yaptığım sayıyla devam ettim. Çünkü video çok, hani kamera karşısında çok zaman kaybetmeyeyim diye sayısını az yaptım. Şuralarda artırdığınız zaman buradaki sayıyı belirlersiniz. Şu çift geldi gelenler birer dilim oluyor. Şu çift çift şunlar. Şurada daha iyi görüyorsunuz. Bu ikili gelenler dilimleri oluşturuyor. Ona göre ayarlarsınız. Ayrıca bir şey daha söyleyeyim hanımlar. Dün e, bir önceki bölümde fark ettiyseniz ben şurada artırmayı unutmuşum. Burada bırakmıştım. Artırmayı unutmuşum. Söktüm daha buraya kadar. Bu, burayın da artırmasını yaptım. Şimdi e, sıramızı, bu sırayı da nasıl yapıldığını göstereyim. E, şöyle burada bırakmıştım ben. Bir tane artırma, e, iki kafesli yapmıştım. Şu anda kaçıncı sıradayız? Ben bir sıramı sayıp bakayım. on dokuzuncu sıradayız hanımlar. Sanırım bu yirmi dokuz sırada mı artık öyle bir şey bitecek diye hatırlıyorum. Onu saymadım bunda. Saymıştım da unuttum daha doğrusu. Şimdi bakın burada bir önceki seferde iki tane trabzan kalmıştı. Bu sefer bir tane tra- bir trabzana düşürdük. Şimdi bu kenarlarını, bu dörtlü trabzan gittiğimiz yerdeyim şu anda. Kenarları dört tane oluyor yani. Dilim, dilimimizin kenarlarında dört trabzan oluş, oluyor. Şimdi bakın burada araya bir tane trabzan batmıştık. Bu trabzan hanımlar başa kadar aynı şekilde devam edecek. Normalde bakın bu boşluklara batıyoruz. Ama bu trabzanın tepesine her sırasında bu trabzanın tepesine batacağız. Bunu hiç ihmal etmeyeceğiz. Bakın bu böyle direkt şöyle göstereyim. Bakın bu bu şekilde böyle ta başa sona kadar gelmiş. Trabzan tepelerine batarak. Diğer yerlerde hep kenarlarına batmışız. Yani boşluklara batmışız. Öyle artış yapmışız. Evet, devam ediyorum hanımlar. üç zincirimi çektim.
Bakın biraz önce bir önceki sırada iki taneydi. Bu sefer bir, iki, üç, dört tane. Her defasında iki tane artış yapmış oluyoruz. Şimdi dörtlü olan trabzanlarımı yapıyorum. Kenarlarını dört, dört tane trabzan e, bitene kadar bu şekilde devam ediyor. Şimdi geldim kesme yerine. Bu dediğim gibi biraz önce bir önceki sırada bu iki trabzan kalmıştı. Şimdi bir trabzan kalacak. Bakın böyle yaptım. Kapatmadım. Diğerini de alıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Şimdi bir trabzana düştü. iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Diğer dilime geçiyorum. Yazlık e, Barbie kıyafetleri isteyenler var. Onlar da yapacağım yani imkanım olduğu sürece. Ama şunu söyleyeyim hanımlar, önümüz Ramazan, mübarek Ramazan geliyor. Bu Ramazan'da bu kadar sık video paylaşamayabilirim, bilginiz olsun. Hani bıraktım <laughs> falan diye düşünmeyin. Daha az çekeceğim. Çünkü mübarek Ramazan'ı Rabbim nasip ederse değerlendirmek istiyorum. Rabbim herkesin dua ve ibadetlerini kabul etsin inşallah. Hayırlısıyla bayrama bizi kavuştursun cümlemizi. Bu inşallah Ramazan vesile olur. Bu virüs e, musibetinden de kurtuluruz Allah'ın izniyle. Evet bakın geldim bir, iki, üç, dört. dört tane oldu. Bu sıramızda böyle devam edecek hanımlar. Bu sırayı ben tamamlayıp döneyim. Sıramı tamamladım. Geldim son dilimdeyim hanımlar. Ee, normalde bu burası hani bitiş yerimiz. Buraya geliyorduk. Burada artış yaptığım için e, her sırada bir tane ileri kaydırarak bakın buraya kadar geldi şimdi. İster istemez kaydırıyor yani. Burada artış yapıyoruz ya. Şimdi artışlarımız bitti. Bu kenar artışı bitti. Şimdi iç ortada artış yapıyoruz. Bakın şöyle iki, üç ortaya batıyorum. Ya bundan sonra e, bitişler buradan devam edecek. Onu demek istiyorum hanımlar.
iki, üç, bir, iki, üç, dört. Yani normalde bu sonuncu e, zincire geliyor. Bakın burada zincire gelmiş son trabzan. Ama ben buradan e, kaydırma yöntemiyle geçiş yaptım. Buraya geçtim. Artık bu buraya gelmeyecek zincir. Şimdi bir, iki, üç zincirimi çektim. Bakın buraya geçiş yapıyorum. dört tane çekecektim pardon. Zincir çektim. Buraya geçişimi yaptım. Şimdi hanımlar bakın şuradayız. Şimdi bu bitti. Burayı bitirdik. Şimdi buradan şunu yapacağız. Şimdi bakalım bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Kenar e, trabzanlarımı örüyorum. Dilimin kenarındaki trabzanları. Şimdi buraları aynı. Ben size şurayı nasıl yaptığımı göstereceğim bu sırada. bir, iki, üç. Buralarda hep üçer tane çekiyoruz zincir. iki, üç. üç. Evet bakın yine geldim ortaya. Bakın burası iki, dört taneydi. Bu sefer altı tane delik olacak. Şimdi ortaya batıyorum. Tepesine. Tekrar bir, iki, üç. Boşluğa batıyorum. Tekrar boşluğa. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, bir tane daha yapacağım. altı olacak. Evet. Kenarını da ördüm. Dilimimizin. Şimdi burada bundan sonra hanımlar üç tane çekeceğim zincir. Çünkü çok fazla marul olmasını istemiyorum. Şimdi bakın bu ortaya telsiz batıyoruz. Böyle. Bir ipimi çekeyim. Sık sık çekmek zorundayım. Çünkü kalın geliyor. Orası güzel olmuyor. üç tane zincirimi çektim. Aynı şekilde dilimimizin kenarını yapmaya devam ediyoruz. dört trabzan, dört trabzan yapıyoruz buralarda.
Bakın böyle. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayıp döneyim. Sıramın sonuna geldim hanımlar. Ee, bakın burayı zincir çekip buraya telsiz batıyorduk ya. Şimdi burada burayı farklı yapıyorum. Çünkü burası e, bitiş yeri. Şöyle bakın tığımı tığımı taktım buraya. Takamadım. Evet, taktım. Şimdi buradan bakın şöyle küçük bir trabzan yaparak burayı birleştiriyorum hanımlar. Şu bu tarafa geçiş yapıyorum. Trabzanı yaptıktan sonra biraz çok küçük oldu. Evet. Trabzanı yaptıktan sonra bu son, zincirin son e, tepesine geçiş yaptım. Bakın birleşmiş oldu burası. Burayı, ay pardon, zincir çekeceğim, ondan sonra yapacağım hanımlar. Şöyle. Yani bu şu trabzan bizim şu zincir olacak. Öyle söyleyeyim. Şöyle. Geçişimi de yaptım. Ama olmadı. Evet, bundan sonra burayı birleştireceğim için, böyle birleştireceğim için böyle olacak. Evet. Tamam. Şimdi bir, iki, üç. Ee, burayı burada dört tane trabzanımız var hanımlar. Şimdi o trabzanı üçe düşüreceğim. Bakalım. Evet, üçe düşüreceğiz hanımlar. Şimdi bakın bir tane kestim. Bundan sonra normal öreceğim. Diğer ikisini böyle. Şimdi bir daha çekeyim ipimi. Şimdi burayı normal aynı şekilde yapacağız. Ee, şurayı da göstereyim nasıl yapacağımızı. Bura başlangıç yeriydi. Ortalarda nasıl yapıyoruz onu göstereyim. Bakın bu sırada da yine artışımız devam ediyor. Ortaya batıyorum. bir, iki, üç, iki, üç.
Kaç tane oldu bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi sekiz tane olacak bunda yapınca. Evet. Şimdi burada hanımlar yine ilmek eksilteceğiz. Bakın şöyle bir tane yaptım. İkinciyi de yapıyorum ve kapatıyorum. Burada da e, trabzanımız eksilmiş oldu. Şimdi aynı şekilde karşıda da yapacağız. bir, iki. Bakın birleştirmiş olduk burayı. Bu şekilde birleştireceğiz. Yani şurayı yapıyoruz şimdi hanımlar. Bakın şu birleştirme işlemini yaptık. Geriye kaç sıramız kalıyor o zaman? Ee, iki sıra kalıyor sanırım. Tekrar bir daha birleştirme yerini göstereyim. Hızlı geçiyorum buraları biliyorsunuz. Ama şu ortadaki e, tepesine battığımızı unutmuyoruz hanımlar. Bunu mutlaka tepesine batıyoruz. Bazen hava e, bulutlanıyor, karanlık oluyor hanımlar. Umarım anlaşılıyordur. Evet, geldim şimdi bir daha burayı birleştirme yerine. üç trabzanımı örüyorum. Evet, bakın üç, iki tane ördüm. Üçüncü ile dördüncüyü birlikte örüyorum. Bu şekilde. Tekrar buraya geçiyoruz. Birini ördüm, kapatmadım. İkinciyi de ördüm, beraber kapattım. Bu şekilde devam edeceğiz hanımlar. Ben bu sırayı da tamamlayıp döneyim. İnşallah döndüğümde hava açmış olur. Çünkü bayağı karardı. Evet. Bakın bu şekilde sıramızı tamamlayıp döneyim. Sıramı tamamladım. Sonuna geldim hanımlar. Bakın burada burada da eksiltme yaptım. Şimdi şöyle kaydırma yöntemiyle geçiş yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Burada da yine eksiltme yapacağım hanımlar. bir, iki. Bir tane, iki taneyi bire düşürdüm. Sonuncuyu da örüyorum. Aslında burada şöyle yapmam gerekiyor hanımlar, bakın. Geri alıyorum. Bakın burada hemen zincire değil de trabzan tepesine geçiş yaptım hanımlar. Bir, iki. Şimdi burada bir tane trabzan yapacağım. Yani iki taneyi bir taneye düşürmüş olacağım. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç. üç tane zincirimi çektim. Aynı şekilde burayı yapmaya devam ediyorum. iki, üç. Diğer tarafta nasıl yapacağım göstereyim. üç. Şimdi bakın bu ortadaki çizgi hiç ihmal etmiyoruz. Onu mutlaka ortadakinin tepesine batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. beş de burada on tane olacak kafeslerimiz. iki, üç. Buralara hızlı geçiyorum. Evet, şimdi geldik yine eksiltme yerine. Şimdi bakın bir tane yaptım trabzan. Bir tane daha yapıyorum. İkisini birlikte. Tekrar bir, bir tane yaptım. İkinciyi de yaptım. Bakın burada iki, e, trabzanlarımız üçe düştü. Şimdi tekrar iki, iki, ikiyi aldık. üçe düşürdük trabzanlarımızı. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç tane trabzanımız oldu. Şimdi burayı aynı şekilde yapmaya devam ediyoruz. Böyle. Bu şekilde bu, bu sıraydı. Bakın. Bura tamamen birleşmiş oldu. Şurası hanımlar. Şimdi bir dahaki sefer üç olacak. Yani üç tane birleştirip bir tane trabzan yapacağım. Görünüyor mu? Evet, şu bakın bir dahaki sıra burayı yapacağız. Evet hanımlar, ben bu sıramda tamamlayıp döneyim.
Ay, bu şekilde sıramı tamamladım hanımlar. Şimdi burada da eksiltme yapıyorum. Onu da göstereyim. Bu bir birleştirdiğim yerde. Bakın bir tane burada vardı, iki oldu. Bir tane daha yapıyorum. Burada da yine üç tane trabzanımız olmuş oluyor bakın. Şöyle hemen bu son yap, ilk yaptığım geçişini yaptım üzerine. bir, iki, üç. Şimdi bu şunları yapmaya devam ediyoruz. Bunları hanımlar e, şunlar on iki tane olunca bitiyor. Şimdi biz de o sırayı yapıyoruz. on iki tane olacak bu sefer bu sırada. Yani kafeslerimiz on iki tane olunca bitiyor. Bu sırada kafeslerin son sırası, bir sırada etrafını e, bir sık iğne oyalıyoruz. Bu kadar. Bitiyor e, modelimiz. Ortadakini yine ihmal etmiyoruz. Bakın ortaya batıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bakın ben ipim dolaştı, onu açtım hanımlar. Evet, devam ediyorum şimdi örmeye. Bu sıra son kafes yaptığımız sıra. Şimdi ortayı nasıl yaptığımı göstereceğim. Ondan sonra son sıraya geçeceğiz. bir, iki, üç. Bakın geldim şimdi buraya, burada üç tane vardı. Şimdi onları bir tane yapıyorum. bir, iki, üç. Bakın üç tane trabzanı topladım. Tığımda iki dört tane ilmek var. Hepsini birlikte çektim. Böyle. üç. Şurayı yaptık hanımlar. Bakın son sıra. Burayı da yapınca bir tek kenarlarının dolgusu kalıyor. Bu şekilde tamamlanıyor e, elbisemiz. Şimdi ben bu sırayı da tamamlayıp döneyim. Evet hanımlar, sonuna geldim. Şimdi bakın son e, yaptım, zincirimi çektim. Hemen buraya yapıyorum. Bakın bir tane yaptım. İkinciyi de yaptım. Şimdi şuradan zincirden alıyorum. Geçiş yaptığım zincirden alıyorum. Aldım, birleştirdim. Bakın burası da üç tane oldu. Şimdi bundan sonra hanımlar artık bitti. Son kıyısını yapacağız. Şöyle. Bu sonunu, pardon, öyle yapmayacaktık. Daha dolgun olsun diye. Ama ben burayı geriye alıyorum. Tekrar yapacağım. İpim yarıldı. Bakın trabzan yapıyorum. Bir tane, iki tane yaptım. Şimdi buradan alıyorum. Dördünü birlikte çektim. Şimdi bir zincir çektim. Tığıma ip aldım. Burayı son sıramızı bu şekilde yapıyoruz. Tığıma ip alıyorum. Üçünü birlikte çekiyorum. Çakma trabzan. Çakma sık iğne. Ne dersiniz, ne derseniz artık. Son sıramızı böyle yapacağız. Bu şekilde devam edeceğiz hanımlar. Başka bir şeyimiz yok. Ee, üç tane doluyorum ben. Dört tane de yapabiliriz belki. Dört çok olur mu acaba? Dört tane. Bir tane de şu tepeye batıyorum. Tığıma ip alıyorum. Üçünü birlikte çekiyorum. Bu şekilde. Üçer tane yeterli sanırım. Evet, üçer tane yeterli. Hiç zincir çekmeden aralarda bu şekilde etrafını dolanacağız hanımlar. Ben bu sıramı da tamamlayıp döneyim. Şurayı da göstereyim hanımlar. Bakın buraya da bir tane. Buraya e, ters batıyorum. İp almadan sık iğne yapıyorum. Normal sık iğne yapıyorum. E, aralara şu, şu tepesine normal sık iğne yapıyorum hanımlar. Orayı böyle yapmıyorum. Çünkü bir hafif çukurluk oluşmasını istiyorum orada. Onun için normal sık iğne yaptım.
Bu şekilde. Böyle devam edeceğiz. Buraya gelince yine sık iğne yapacağız. Normal sık iğne. Sıramı tamamladım hanımlar. Ama ufak bir değişiklik yaptım. Ben bunu çakma sık iğne ile başlamıştım. Ördüm. Şöyle geldim. üç tane kala ipim bitti. Ben de söktüm geriye hanımlar. Ee, normal sık iğne yaptım. Bakın. Şimdi ipim yetti. Bakın. Bitti ipim. Tam ucu ucuna denk geldi. Yani fark etmez. Öyle de yapabilirsiniz, böyle de. Bakın işte bu kadar. İyi oldu ama böyle de iyi oldu. Bunu öyle yaptığım için, hani çakma sık iğne yaptığım için bunu da öyle yapmak istedim ama ipim bitti. Öyle bir parça lif ipim vardı, onu kullanayım dedim. İyi oldu şimdi, böyle tam ucu ucuna denk geldi. Bakın şöyle oldu el, el, eteğimiz, elbisemiz. Şimdi ben bunu bir hafif ütü süreceğim. E, belini kemerini de yapayım. Bebeğime giydirip göstereyim size, bakalım nasıl olmuş. Evet hanımlar, bakın kızımız gelinliğini giydi, oturdu. Nasıl olmuş? Bir de şöyle ayakta alalım görüntümüzü. Evet arkadaşlar, böyle. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, beline şey taktım hanımlar, zincir çektim, kurdele yaptım. Beyaz kurdelem olmadığı için böyle oldu işte, gördüğünüz gibi. Umarım beğenirsiniz. Anlatımda memnun kaldıysanız bunu yorumlarda ifade ederseniz çok mutlu olurum. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hayırlı günler dilerim.